Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci son sonra kutu.
Ne? Şey, sihirli kutu. Magicbox.
Açalım arkadaşlar. Yanımda babam var.
Merhaba. Yardım edeyim mi? Hadi hep beraber.
Wow.
Açtım.
Wow.
Özür dilerim.
Wow.
Hazır mısın?
Hazırım.
İçinden
Lego çıkacak mı? Bence Lego çıkacak.
Uf!
Oo! Başka?
Böyle çıkacağın. Bundan her şey çıkıyor baba.
Evet. Hemen şey yapalım.
Hemen döndüreceğim ben.
Ben önce sen döndür.
Wow.
Bak.
Evet, stres çarkı. Evet, döndür bakayım. Wow. Çınar görse var ya, ben de isterimdir.
Sıra bende.
Wow. Aa, sakızları paylaşalım mı?
Tabii paylaşacağız.
Tabii. Arkadaşlar, Keloğlan sakızımız da var. Ve stres çarkı.
Arkadaş. Üç.
Evet. Bir tane Rabia'ya verelim.
Ve
Bu Rabia'ya. Gel Rabia. Aç ağzını. Ah. Bir tane Murat'a verelim. Sen de bana ver, tamam mı? Evet. Uçak geliyor, uçak. Evet. Stres çarkını ben çevireceğim bir tane, dur. Kaça kadar gidecek buraya? Hmm. İyiymiş ha. Hemen durmuyor. Sıra sende. Sen çevir bakayım. Buraya git. Wow. Sen de iyi çeviriyorsun ha.
Bir.
Hı.
Bir. İki. Üç. Dört. Altı. Yedi.
Oha. Dörtten sonra beş gelir. Bir daha. Bir. Niye saymıyorsun mu?
Hmm.
Arkadaşlar, Murat utandı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa.
Ses kız. Dörtten sonra altı gelir. Murat öyle diyor. Murat öyle diyorsa öyle. Değil mi Murat?
Dörtten sonra altı gelmez, beş gelir.
Cahil la bu. Sen hangi öğretmen okulu yaptın?
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.